Yap Yap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. İlginç ürünleri derlediğimiz yeni bir videoyla daha birlikteyiz. Bu bir şaka çantası. İçinde 100 dolarlık banknotlar halinde 500 bin dolar var. Tabii paraların hepsi sahte. Bunu arkadaşlarınıza gönderip akıllarını başlarından alabilirsiniz. Bu bir sanal mermi. Gerçekte küçük bir lazer işaretleyici olan ürün normal bir mermi gibi tabancanın namlusuna yerleştiriliyor. Tetiğe basıldığında hedeflenen yere kırmızı bir ışın gönderiliyor. Ürünün akıllı telefon uygulaması var. Hedef üzerinde beliren ışığı algılayıp ekranda gösteriyor. Böylece gerçek bir atış gibi nereyi vurduğunuzu görüyorsunuz. Bu bir şaka mumu. Üzerinde elmalı kek kokulu yazıyor. İlk yaktığınızda gerçekten de odaya elmalı kek kokusu veriyor. Ama tabii bu geçici. Kısa bir süre sonra çok yoğun şekilde osuruk kokusu yaymaya başlıyor. Şakalananlar durumu anlayana kadar da iş işten geçmiş oluyor. Sırada güneş kremi sürme otomatı var. İçine girip düğmeye bastığınızda tüm vücudunuzu tam gerektiği kadar güneş kremiyle kaplıyor. Buysa bir tür çadır. O kadar hafif ve ince ki katlayıp cebinize koyabiliyorsunuz. Kurmanız gerektiğinde içini havayla doldurmanız yeterli oluyor. Korkunç görünümlü bu böcek aslında bir sırt çantası. Bunu takıp sokakta yürürken tüm dikkatlerin üzerinizde olacağına garanti verebiliriz. Sırada uzaktan kumandalı bir helikopter var. Özelliği ise su tabancasına sahip olması. Bir düğmeye basarak istediğiniz yere su sıkabiliyorsunuz. Her arazide gidebilen bir motosikletle devam ediyoruz. Güneş enerjisiyle şarj olabildiği için hava açık olduğu sürece sizi her yere yakıtsız götürebiliyor. Buysa köpeklerin çekmesi için tasarlanmış scooter. Köpek yandaki yere bağlanıyor. Koştukça scooter'ı da çekiyor. Böylece sahipleriyle birlikte eğlenirken egzersiz yapıyorlar. Bu gördükleriniz para görünümünde çıralar. Dolarlarla mangal yakarken etrafa hava atmanızı sağlıyor. Sırada akıllı çoraplar var. Doğru duydunuz, akıllı çorap dedim. Çorapların üzerine basit birer çip yerleştirilmiş. Bu sayede en son ne zaman giyildiklerini ve ne zaman yıkandıklarını kaydederek telefonunuzdaki uygulamaya aktarıyor. Siz de istediğinizde açıp bakıyorsunuz. Buysa denizde eğlenmek için geliştirilmiş bir oyuncak. Şişirdikten sonra üzerinize geçiriyorsunuz. Sonra da kendinizi dalgalara bırakıyorsunuz. Bu bir DJ maskesi. Ağız ve göz kısmında led ışıklar var. Müziğin ritmine göre yanıp söndükleri için karanlıkta dikkat çekici bir görüntü yaratıyor. Bu gördüğünüz ise samuray kılıcı şeklinde bir çakı. Katlanabildiği için anahtarlık olarak da kullanılıyor. Sıradaki ilginç ürünümüz el bombası desenli su balonları. Su savaşı yaparken daha gerçekçi bir atmosfer yaratıyorlar. İşte bu da Vespa motosiklet şeklinde sapı olan bir pizza kesici. Ön tekerleğiyle pizzayı kesiyorsunuz. Bu ise lazerli pizza kesici. Doğru şekilde kesebilmeniz için lazer işaretleyicisi var. Böylece pizzanın üzerinde kılavuz bir çizgi oluşturuyor. Sırada taşınabilir elektronik çevirmen var. Yabancı dillerdeki konuşmaları algılayarak gerçek zamanlı bir şekilde istenen dile çeviriyor. Bu esnek kalem mıknatıslı ve bükülebilen bir aparata sahip. Sıkıldığınızda onunla farklı ve eğlenceli şeyler yapabiliyorsunuz. Dizüstü bilgisayarınızın fazladan iki ekrana daha sahip olmasını ister miydiniz? Bu ilginç ürün her bilgisayarı 3 ekranlı hale getirebiliyor. Üstelik USB girişinden bağlamanız da yeterli oluyor.
İşte bu da altın külçesi görünümünde bir kapı tutucu. Elbette altından değil, zengin görünmek isteyenler için üretilmiş. Bu gördüğünüz dünyanın en büyük Nerf tabancası. Bir NASA mühendisi tarafından yapılan oyuncakla oynamak için epey güçlü olmak gerekiyor. Buysa boya kalemi şeklinde bir küpe. İki parçadan oluşuyor. Yani takmak için kulağınızı kocaman deldirmeniz gerekmiyor. Sırada balıkçılar için üretilen pratik bir tekne var. Küçük bir motoru olsa da sizi istediğiniz yere götürüyor. Güneşlenmek ya da gezinti yapmak için de kullanabiliyorsunuz. Bunlarsa bıçak atma yeteneğini geliştirmek isteyenlere özel üretilen bir eğitim kiti. İçinde özel fırlatma bıçakları ve bir de hedef tahtası var.